otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihimiz. Bir gün, yarım gün gibi çalıştık. Dün biraz daha çalıştık. Bugün biraz daha seri çalışıyoruz. Çalışmamızın içeriği de şu şekilde. Bugün için ve bundan önceki birkaç gün için bu gördüğümüz alana taş duvar oturacak. Şuradaki gibi. Taş malzemelerimiz de buradaki gibi. Ee, bu duvarın oturması için hafriyatçı arkadaşımız önce duvarcının önünü açmasını istediğimizi söyledik. O yüzden önce duvarcının önünü açıyor ki buradaki malzeme kalksın, hem bura çalışsın hem de yarın biz kireçli alanlarımız var orada. Oralara soketlerimiz oturacak. Şu kireci yanlış çizdiler. O önemli değil de şuradaki kireçli alanı komple, e, kazacağız başa kadar. Buradaki kireçli alanda da soketlerimiz var. Belli aralıklarla. Sadece soketlerin olduğu yerleri açacağız. Kireç doğru ama boylu boyunca açmayacağız. Bunu proje üzerinden tarif edersek daha doğru bir, e, ifade olur. E, buradan belki çok anlaşılmayabilir ama bizim fabrikamız merdiven basamağı gibi şöyle, şöyle, şöyle şeklinde gidiyor. Dört tane burada hol var. bir, iki, üç, dört. Birincisi uzun, dördüncüsü en kısa şeklinde. Ve bütün şöyle çevresinde de bir iki buçuk metre yüksekliğinde perdemiz var. Haliyle dört tarafını yekpare şekilde kazacağız. Soketlerin geldiği yeri yirmi santim daha derinleştireceğiz. Bu şekilde bir burada gidiş yolumuz var. Ee, o taraf perde tarafı olduğu için dolgu olması ihtimaline karşın hesap yüksekliğinden daha aşağı inebiliriz. Bunu da bize zeminin, e, dolgu olup olmadığı, sağlam olup olmadığı söyleyecek. Onu kazdıkça, ortaya çıktıkça göreceğiz. Girişte buradan bakınca sol tarafa bizim yerleşkemizi yapmayı hedefliyorum. En rahat yerimiz orası. Orayla alakalı şu an çalışmalarım devam ediyor. Tamamlandığı zaman yine kayıtlara geçeriz.